Herkese merhaba, Gökay Sarıyer ben. Biz 28 Ekim'de iki kardeş ameliyat olmuştuk. Şimdi üzerinden tam bir yıl geçti ve her şey gibi her şey değişti.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız? Heyecan var mı?
İyiyiz, çok iyiyiz, çok heyecanlıyız.
Nasıl bir çocukluk yaşadınız? Bu kilo problemi ne zamandan beri var?
Hani kendimi bildim bileli kiloluyum.
İlk diyetisyen ve son diyetisyen her zaman böyle inançlı şekilde gidiyoruz zaten. Hiçbir diyetisyene giderken kimse böyle inançlı şekilde zaten başlamaz.
Ben dedim birazcık soğuk bakıyorum bu işe. Görkem Hoca ile mesela yarım saat bir görüşelim dedik. Görkem Hoca ile 2 saat olmuştu. Hala konuşuyorduk, hocam dedik çok vaktinizi aldık.
Tamı tamına 58 kilo gitti ilk aşamada. Hayatımız komple değişti. Bir kere öncelikle katı ve sıvı ayrımı yapabiliyoruz. Yemek yemeyi öğrendik. Artık yemeğe saldırmıyoruz. Yemeğin önümüze gelmesini bekliyoruz. Yavaş yavaş ve dikkatli besin tüketiyoruz. İstediğimiz gibi her şeyi alıp giyebiliyoruz. Artık internet sitelerinden istediğimiz gibi alışveriş de yapabiliyoruz. Daha çok eğlenceliyiz, daha çok ortamlara girebiliyoruz, daha çok mutluyuz, daha çok gülebiliyoruz. Kiloluyken de çok mutluyduk ama şimdi spor aktivitelerine daha fazla katılım sağlayabiliyoruz. Eskiden kilo sınırı var mı diye baktığımız şeylere şimdi hiçbir sınır yokmuş gibi davranabiliyoruz. İstediğimiz gibi eğlenebiliyoruz. Arkadaşlarımız arasında artık nasıl değiştin imajı inanılmaz yükseldi. Ve hayata daha mutlu bakabiliyoruz. Bu aile çok büyük bir aile. Bariatrics ailesi. Bakıyoruz. Şimdi benim bir yıl oldu. Devamlı aradılar, devamlı sordular. Bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını öğrendiler. Diyetisyen Merve Hanım olsun. Psikolog ilk önce Eldem Hanım, şimdi İlayda Hanım. Selma Hanım, Görkem Bey. Ben Covid geçirdim ve Covid geçirdiğimde her dakika yanımdalardı. Yani Covid'li bir hasta odasına Görkem Hoca inanılmaz ilgilendi benimle, Mehmet Ali Yaylalı Hoca. O Covid dönemi çok zor geçti ama ben biliyordum ki arkamda çok büyük bir güç vardı İstanbul Bariatrics ailesi olarak. Mükemmel bir süreç geçirdim. Daha sonrasında ilgi ve alaka çok yüksek oldu benimle. Bireyselde de. Hani buranın bir aile olduğunu biliyordum ama aile olduğunu yaşamak, hissetmek çok ayrıydı benim için. O Covid döneminde de inanılmaz güzel atlattık tüm süreci. Şimdi birinci yıl kontrollerimiz için geldik. Her şey çok iyi gidiyor. İşte bazı tahlillerimizde eksik yaptırmışız. Yoğunluktan iş hayatını unutabiliyoruz. Onları yaptırıp kardeşimle beraber tekrar geleceğiz. Ve bu aile yapısında olmaktan çok mutluyuz. Ameliyat olmaktan inanılmaz mutluyum. Ve her şeyden önce sağlığıma kavuştuğum için çok mutluyum. İstanbul Bariatrics ailesine çok teşekkür ederim. Eğer tüp mide ameliyatı olmayı düşünen varsa %100 öneriyorum. Yani benimle de iletişime geçebilirler. Selma Hanım zaten tüm her şeyde çok etkili. Selma Hanım harika bir insan. Yani onun hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz büyük ihtimalle. Her konuda çok yardımcı oldu. Doktorlarımız ayrı olsun. O yüzden tüm aileye, tüm İstanbul Bariatrics ailesine her şey adına çok teşekkür ederim. İyi ki bu ailede ameliyat oldum ve iyi ki tüp mideliyim.